Headshot.
Make, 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 make the ground shake.
Demode Oyuncular herkese merhaba arkadaşlar, ben çok güzel bir e, videoda beraber arkadaşlar bu videoda çok garip bir şey buldum. Facebook'ta kef- keşfettim arkadaşlar bunu. Bir tane yabancı sitede gördüm. Ee, YouTube'un bir bug'ını gördüm. O kadar güzel bir bug ki İnsan canı sıkılınca bunu her dakika yapar. Ee, arkadaşlar ben bunu altta vermem. Siz buradan bakın şimdi. Şu e, bunu ananı sikeyim. Tövbe tövbe. Hayır, kaydetme. Yanlışlıkla fail'e bak. İşte e, bunu kopyalıyoruz. Usadı Forge Luke C T R L C. Şimdi olanlara iyi bakın. E, ben bunu dün keşfettim arkadaşlar. Sahurda yani e, orucu şey ayrı. Buraya yazmayacaktım bunu. Heh, bakın. Arkadaşlar bakın. Bunu şu an ben yapmıyorum. Bakın. Şu an bunların hepsi kendi oluyor. Bakın. Bakın. Bir de İngilizce çeviriden bunun ne demek olduğuna bakmak istiyorum. Hiç bakmadım. Çok da merak ettim. Bakalım yani arkadaşlar, dün gördüm bu bug'ı. Nedense bir bakayım dedim. Size de göstereyim dedim. İngilizce. Bu Türkçe aynen. Evet tamam. Kuvvet Luke kullanmak. Değişikmiş. Ee, arkadaşlar bu bug'ı buldum sizin de yani Facebook'tan. Ee, bug'ı bulmamın yani çok garip bir bug. Bakın. YouTube'da her şey kendi kendine sallanıyor. Bir şeyler oluyor. Aynı sallangaç gibi. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.